Namıçe, gelinçe. Haydi more kalkın, yeter kınaç oldunuz bu güzel yatakta. Haydi kalkın artık.
Ne oluyor ana?
Haydi haydi kalkın, işimiz var, kalk.
İş mi? Ne iş ama biz zenginiz.
Kalkay mısınız yoksa ben mi bir dinekle bile kaldıram sizi?
Ama bu yatak çok rahat da biraz yatalım.
Haydi kalk diyeyim. Şimdi kalktın mı doğru Hasanlara gideceksin. Paranın bir kısmını ona vereceksin, anladın mı?
Ha, tamam ana da biraz yatalım.
Namık kalk!
Ama...
Fatma! Fatma! Ben gideyim.
Ha, iyi tamam hadi.
Haydi.
Nereye gidiyorsun baba?
Söyleme. Sen bana söyler misin nereye düşünürsün gidersen?
Baba değil mi dedim ki süleyecek idim.
Ha söyleyecek idin Vahide Hanım, söyleyecek idin. Her şey olup bittikten sonra söyleyecek idin. Gidersiniz Girit'e.
Hay baba Süle Mustafa'ya mı gidiyorsun konuşasın?
Bilmem. Hiç bilmem. Kime gidem, kime konuşam bilmem. Ne vakit gidem konuşam, o vakit gelip söylerim Vahide Hanım.
Baba bak şimdi sanacak ki ben göndermişim seni.
Sen gel bakalım buraya. Ha sen gel buraya. Madem baba evine döndün, gel bana yardım et. Gir içeri.
Gitmesin ana.
Gir dedim, gir. Haydi.
Hatice!
Hasan?
Hatice, çok fena bir rüya gördüm Hatice.
Rüya mı?
Hatice'm otur, tut elimi Hatice'm. Çok fena rüya gördüm deyim.
Hasan, sahiden iyileşiyorsun ha?
İyileştim.
İyileştin.
Hatice'm fena rüya gördüm deyim.
Ha. Tete bu ne?
Yumurta.
Tete bu?
Ekmek.
Allah'ım bin bir şükür sana ya Rabbim. İyileşti.
Hatice'm bak dinlemeysin ama beni.
Dinleyeyim Hasan. Nasıl dinlemeyeyim?
Bak Hatice'm anlattıracağım rüyamı. Rüyamda Ramiz babalara tübe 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 Cenova'dan Cenovalı Cenap diye biri geliyor. Bu Cenovalı Cenap isteği bir lotarya çekilişi tertip etsin. Sonra lotarya çekilişi yapılıyor. Para kime çıkıyor? Namık'a çıkıyor. Namık zengin olayım ben fakir kalayım düşünebiliyor musun?
Hasan! Sana bir...
Namık değil mi bu?
Terzi Hasan. Oğlum.
Namık. Ayda git buradan.
Niçin gidem lazım Hasan'ı görem? Ha geldim.
Namık.
Hasan. Geldim sana bir sag olasın diyeyim. Senden ötürü zengin oldum. Sag ol.
Hatice. Şimdikle beni uyanan sanırsam rüya göreyim.
Namık. Niçin hala konuşaysın? Gülmey misin adam fena öyle?
Görün bilim bilim. Bilim çok üzüldüm. İkramiye sana çıkmadı. İsteğim paranın bir kısmını sana verem.
Ne diyorsun?
Ha, bu değil o. Çok büyük. Bu senin 3 akçen. Bu da gönlümden kopan 47 akçe oğlum. Ben lazım gidem. Da birkaç bin akçem var, lazım onları harcayayım.
Hasan! Hasan!
Ne oldu?
Mustafa! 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 Nerede bu çocuk? Ha, muayenehaneye gitmiştir sağlam.
Ah Hasan ah, dert sahibi ettin beni.
Sana kafasını çarptı.
Hepsi senden ötürü oldu. Gözükme buralarda. Gülmeyem seni, git de.
Ama ben nereden bileyim?
Ha ayıldı. Hasan iyi misin?
Hatice, ne oldu bana?
Tete bayıldım bile.
Haydi. Namık, sen mi geldin? Hoş geldin.
Hoş buldum Hasan. Hasan, bu kadar üzülme. Para nedir ki? Bugün var, yarın yok. Bende var, sende yok. Mühim olan sağlık.
Ne değilsin ben anlamayayım.
İkramiye sana çıkmadı. Onun için üzülme diyeyim.
Ne ikramiyesi, ne dey bu Hatice?
Hasan.
İkramiye Cenovalı Cenap yaptı ya, bana çıktı, sana çıkmadı.
Cenovalı Cenap, ne dey bu? Delirmiş bu be. <laughs>
Hasan, unuttun mu? Hiç mi hatırlamaysın?
Hatice, ben niçin böyle yatayım bu vakitte? Ben niçin işe gitmedim?
Ah.
Hepten unuttu, hepten gitti aklı.
Namık, bu üstündeki ne kapalı bir şey bile. Niçin bana diktirmedin?
Öyle çok pahalı ama ben çokum zengin. Tam 3000 akçem var Hasan, 3000.
3000 akçe, Hatice duyar mısın? Çok güzel olmuş. Gel seni bir öpem öyleyse. Hatice'm biz neredeydik? Biz niçin gitmedik çekilişe?
Allah'ım, bu aklı vardı, o da gitti.
Allah sen niçin evine gitmiyorsun? Niçin kendi evine gitmedin?
Şşt! Susun bakalım siz. Ne biçim konuşuyorsunuz siz bile? Sizin ne üstünüze vazife? Susun bakalım. Aa, çok şükür babanız <laughs> ilk kereden tam vaktinde geldi. Ne oldu? Konuştun mu Mustafa'yla? Ne oldu?
Evde değil de.
Hı?
Neye gitmiştir?
Öyleyse niçin püle bakaysın?
Evde bunu buldum. Senin herhangi bir haberin var mıydı bu mektuptan?
Yok baba.
Üstünde bir hangi bir şey yazmay.
Evet.
Yüzbaşım. Makedonya'daki tüm Bulgar çeteleri birleşiyor. Hepsinin de başına Dimitri geçecekmiş. Doktor Ivan böyle emretmiş.
Topyekün savaş açıyorlar öyleyse. İlk baskını nereye ve ne zaman yapacaklarını öğreneceksin.
Kolay olmayacak bunu öğrenem yüzbaşım.
Nikola Efendi! Şu ağacı görüyor musun? Seni o ağaca asarım. Karar senin.